Başlayacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bu benim ilk videom arkadaşlar. İlk videomda Brawl Stars oynayacağız. Ve yanımda Ramiz var. Onun kanalına da abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Lütfen benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Ve oyuna başladık arkadaşlar. Buradaki amacımız arkadaşlar şimdi kupa kazmak sadece. Ee, yani yenilmemeye çalışacağız arkadaşlar. Bu arada sadece Brawl Stars videolar çekmiyoruz. Ramiz de yakında e, böyle çok iyi oyun videolar çekecek. Ben şimdiden bile çekiyorum arkadaşlar. Şimdi Sprout'u halleder misin? Ha, teşekkürler. Aa, iyi vurdu ha. Allah, öleceğim. Yakala yakala. Koş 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 koş. Hadi Ramiz.
Abdül sen bir tane işaret alabilirim. Bir telefon.
Diyan diyan. Kardeşim bir dakika dur. Şöyle attım. Allah ceza atmışım. Allah.
Hadi Abdül.
Allah. Nece hadi Abidin. Ölüyorum kardeş. Arkadaşlar sanırım öldük biz. Hayır, hayattayız, öldüm. Çok mutlu olmuştum bir an. Çok üzüldüm.
Altı tane oldu ya bunu ya.
Hadi bakayım. Yenebiliriz. Yenebiliriz.
Abdül internet gitti bende.
Ramiz çabuk ol. Öleceğim ben burada. İki.
Abdül internet gitti bende.
Allah. Koş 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 koş. Allah, öldüm.
Bende internet gitti bir dakika, oyun dolu.
İşte arkadaşlar bir golü yedik bile.
Abdül.
Sıfıra bir yeniliyoruz yani. Anlayacağınız. Arkadaşlar bu arada bu bizim ikinci hesabımız ikimizin de. Yani bu kadar zayıf değiliz.
Abdül bende internet gitti, oynamıyorum bir dakika.
Ee, Ramiz'de de internet gitmiş arkadaşlar. O yüzden az önce kol yedik. Yoksa yani yemezdik bence. Yemezdik değil mi?
Evet.
Arkadaşlar o, onunla ev telefonuyla konuşuyorum, o yüzden yani böyle iyi.
Abdül ev telefonu bile. Danışırıq sadece.
Arkadaşlar bu biraz zor oyun aslında. Yani şimdi bakmayın da Tara ile gidiyorum. Tara da çok güçlü falan değil ki. Spike falan değil arkadaşlar. Efsanevi değil.
İşte danışırıq ya.
Arkadaşlar sanırım biz öldük. Ciddi arkadaşlar öldük dedim. Yakala. Oh. Hadi hadi lütfen. Arkadaşlar yenileceğiz sanırım ama şansımızı deneyelim. Hadi lütfen. Lütfen. Hayır ya. Arkadaşlar ilk oyun yenildik. Savaş topunda gitmiştik. İkinci oyunda yenmeye çalışacağız.
Bilmiyor. Abdül benim internetim sıfırdır.
Türk oyunu.
Arkadaşlar kankam benim yani Ramiz gidiyor arkadaşlar. İnterneti gittiği için.
Ama geldim geldim yok geldim.
Ha, gelmiş gelmiş. İnterneti kendinden gelmiş. Ben arkadaşlar bir bir seçeyim de.
Yeniden geldi. Yeniden değil. Türkçe seçim. Bir seçim. Değiştir.
Teki. Ee, hangisini seçeyim?
Para seç.
Ha, tek. Tara ses dediler bana arkadaşlar. O yüzden yine Tara'nı seçtim.
Dört beş tane şampiyon. Seçmek istedim.
Arkadaşlar bana ilk sefer Tara geldiğinde o kadar heyecanlanmıştım ki. Ama şimdi hiç umurumda bile değil Tara. Ben yeni bir karakter istiyorum. Aylardır gelmiyor. Arkadaşlar eğer bu oyunu indirmeyenleriniz de varsa Brawl Stars yazarak indirebilir ama herhalde yoktur yani. Kim indirmez ki Brawl Stars'ı? Çok iyi bir oyun arkadaşlar. Kanallarınızda böyle siz de indirip oynayabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Hadi, evet yenmiştik. Şimdi savaş kutusu açacağım. Bir şey çıkmadı. En azından bir Colt falan. Ha, Colt bende var zaten. Ee, Rosa falan çıksaydı. Rosa var mı? Yok. Çıksaydı bari. Yine oyuna başladık arkadaşlar. Yine her şey aynı ama rakibimiz Crow var. Biz yenildik. Poco da var arkadaşlar. Poco hafife almayın ha. Arkadaşlar sakın. Çünkü Poco canlarını artırıyor. Böylece de çok güçlü oluyorlar. Yani ölmüyorlar işte. Anladınız mı arkadaşlar? Arkadaşlar yenme olasılığımız var. Ama çok da değil. Ee, herhalde yenildik ama. Haydi bismillah. Hayır, yakalama topu. Gitti. Arkadaşlar yenilmemeliyiz. Hadi bismillah. Hayır. Ölmeyeceğim. Allah'ım. Öl. Oh. Efsaneyim arkadaşlar. Aslında efsaneyiz ve yine öl. Neden konuştum ki? Gördünüz mü arkadaşlar? Poco canını artırdı. Böylelikle de ölmeleri daha az oluyor yani. Bu yüzden de kaybetmiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar ulti attım bir. O şey topa kaldı arkadaşlar. Çok iyi. Yani takım arkadaşımız. Ee, canlandım çabuk. Ee, hadi koş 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 koş. Bu oyunu yenersek arkadaşlar çok iyi. İki oyun üst üste yenmiş olacağız. Ve Poco'ya bir lafım yok. O kadar kızgınım yani. Hayır ya. Oscar aldığı bir Crow kola. Gol yedik ondan yani. Çok üzücü arkadaşlar.
Ultimi de boşuna gitti. Crow'a atmak istiyordum ama gitti işte. Shelly vuracak. Gol. Arkadaşlar çok iyi. bir bir yaptık skoru. Şimdi son bir maç. Kim vurdu vurdu arkadaşlar. Yani kim yendi yendi. Öyle bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu burada? Sadece bizim Shelly kolu vurmadı arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Yani öldü o dakika birdenbire kolu gitti. Bilmiyorum nasıl olduğunu ama. Şimdi arkadaşlar yeniden çıkışa basıyoruz. Ve yine oyun çökmüşüm bir şey oldu arkadaşlar. Bende hep böyle bir şey oluyor. İzlemeye basabiliyor sadece. O zamandaki şu anda savaşmıyor diyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yeni Brawl Stars serisinin devam etmesini istiyorsanız beş like atın arkadaşlar. Çok like değil. Sadece beş. En az o beş like arasından bir abone de arkadaşlar kazanayım lütfen arkadaşlar. Ve Brawl Stars serisi böylelikle devam edebilir. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.